Evet arkadaşlar. Son iftarımızı yapıyoruz anacığım. Anacığım, son iftarımızı yapıyoruz. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim seni?
İnşallah seneye ederiz.
Ee, daha ne diyorsun anacığım?
Kazasız belasız atlattık.
Değil mi?
Hasta oldu ya, burası çok hasta oldu.
Ya inşallah seneye de ereriz ana.
Seneye ermem ben.
Seneye ermem ben de ya. Ereriz inşallah. İnşallah seneye. Buacığım, bugün iftara sen de varsın. Nasılsın bakalım?
İyi. Niye diyorsun?
Dışarıda ezan bekliyorum. İftarımızı hep birlikte bugün yapacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün iftarımızı yapacağız. Son iftarımızı arkadaşlar. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Tüm insanları İslam alemine hayırlar getirsin. Kardeşlikler pekişsin. Tüm inananların bayramı mübarek olsun. Sizlerle birlikte otuz gün iftar yaptık. otuz gün sahur yaptık. Ne güzel sizlerle birlikte bir ömür boyu. İnşallah süre gelir. Hindilerimiz de burada. Tıkır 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 tıkır. Tıkır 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 tıkır. Tık. Ah canım, canlarım. Evet. Evimize gidelim iftarımızı yapmaya arkadaşlar. Ezanımız da şimdi okunacak inşallah. Ezan bekleyelim gelin son kez. Bu hazzı, bu güzellikleri inşallah seneye ederiz. Ve nice senelere. Seneye diye değil. Tüm inşallah diğer senelere de erip görmeyi nasip eder Allah. İftar sofrasına geliyor dostlar. Buyurun. Bakınız. Hurmam da yeşilleniyor. Siz dikici olun, bilici olmayın lütfen. Dikiveriyor bakın. Evi yönünde hurma. Bir tane de elma dikeceğim evi yönüne. otuz günümüzde nasıl geçti değil mi iftarla, sahurla? Özleyeceğiz. Çok özleyeceğiz. Ramazan ayında bu evimiz oldu. İnşallah seneye Ramazan ayında daha güzelliklerle karşılaşırız. Sabreden dermiş, muradına erermiş. İnşallah bizler de ereriz. Bu kadarını gördük ya. Allah herkese nasip etsin. Bir çatı olsun, bir ev olsun. Bir evim diyeceğim, diyeceğimiz bir evimiz olsun. İnşallah. Allah herkese iyisi, en güzelini nasip etsin. Bizden de daha güzellerini nasip etsin. Diyerek evimize iftarımızı yapmaya gidelim. Ezanımızı okuyun arkadaşlar.
İnşallah on bir ay sonra inşallah tekrar Allah bize nasip eder de orucumuzu tutarız. Biz galben, ben galben diliyorum inşallah. Nice seneler ereriz inşallah. Buyurun dostlar iftarımıza buyurun. Top patladı. Bu aşımızı da Hayrettin abimiz aşılamıştı. İki yıl önce maşallah Duduba. Gidelim bakayım evimize. Ne yaptı yana?
Ne yapalım? Hazır ki bu.
Oh, hazırlık yapıyor annem arkadaşlar. Salatamız hazır. Burada bezelyemiz var. Oo. Salatamız hazır ama güymedi mi?
Yok.
Alan. Her şey hazır içinde. Yoğurdumuzu eritelim içine. Bakalım gidelim. Oo, babam sofrada bekliyor ya. Babacığım.
On erken okuyorlar. on dokuz elli yedide ya.
elli değil mi?
Zonguldak tabii. Bu niye erken okuyorlar?
Bizim burası Bartın'a yakın bu.
Ha?
Bartın'ın burası önde okuyorlar. Buraya Bartın'a yakın. Zonguldak'ta daha şeyde.
Ama biz Zonguldak'a oluyoruz onu.
E Zonguldak bağlısı hemen ilk coğrafi olarak Bartın'a yakınız. O değişiyor. Ha.
Ha, aslında buraya göre inmeyi lazım.
Buraya göre ya o değişiyor, bu değişiyor.
Ben yine oldu.
E bu yaş kaç oldu bakay? Bir hafta beri yoksun.
Ya işte on yedi, on sekize on sekiz on dokuza giriyor.
kırk dokuz elli mi yoksa? on sekiz on dokuz mu? Ne var ne?
Aa, on sekiz bitti, on dokuza giriyor.
Abu ona demek bu ha.
Yarın doğum günü.
He?
Doğum günüm yarın. Tabii on dokuza giriyor.
Aa! Sen yalan söyleme. Senin doğum günün on beş Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlusun sen.
Aa. Aa. Değil.
on beş Temmuz.
on dokuza giriyoruz dedi ya.
Babamın doğum günü on beş Temmuz. Benim on sekiz Temmuz. üç gün sonra anamın beş Ağustos.
Tamam.
Değil mi ana?
Ama şu yüzden örtelim.
Neyi?
Kıvancı çorba düşmüş bak oradan.
Nerede düşmüş?
Aldığım yerde kalmış.
Ay, Kıvanç çorabı düşmüş.
Ne güzel patikler aldım yani, çok güzeldi.
Tüh tüh. Tatlı gülmedi bana.
Bunu ağlamasın bari.
Tüh, bir şey olmaz. Bir erkek çok koca çok gülüyorsa yana.
Hı.
<laughs> Eyvah.
Çünkü onun parasını verdim ben. Babası ne için adası orada kalmış.
Değil mi? Ya tüh. Eh.
Alırsın oradan olduğu yerde.
Kodu yere ne olsun? Nereye bulacak bu?
Çorap, çorap aldım ya.
Çorap aldığı yeri. Aa, oraya söylersin yana. Çünkü devamlı orada ya.
O, o aldığı kişi bilmiyor mu?
Biliyor biliyor, bilmez mi?
Ha, öyle. Yer kaldıysa öyle.
Ana şeker para yok mu? Şeker para. Şeker para yiyelim az çok. Hmm. Kazanın orada büyüyor bak. Etrafını anam gazete koymuş. Yanlarına fırfır koymuş onları. Ay ciciler ne yapıyorsunuz? Ona gene ıslanmışlar ya anne. Ona gene ısladılar mı?
Evet arkadaşlar, Alim de geldi soframıza. Ve son iftarımız arkadaşlar. Son iftarımız. Bugün akşam da böyle arkadaşlar. Aldıysa toprağı Alim.
Kilo aldık lan.
Ay.
Taraftar geliyor lan.
Alim kilo almış. Ben kilo verdim. Bismillahirrahmanirrahim. Baş, iftarımızı açalım arkadaşlar. Ay, bayağı bir arkadaşlar susamış bu.
Şu ekmeği al oradan.
Hı?
Ortaya ekmeği alır.
Buyurun. Ee, Ali Bey konuş bakalım, anlat. Neler yapıyorsun? Yaşam öykün nasıl?
Bilmiyorum ben.
Yaşınız kaç oldu? on yedi on dokuz demişsiniz.
on dokuz dedim ya la ya.
Doğum, doğum, doğum gününe girmiş.
Kaç daha diyeceğiz?
Bu doğum günü varmış Ali.
Hı?
Bu doğum günü varmış.
Bizim evladımız o.
Evet, bizim çocuğumuz o. Bizden iki yaş, üç yaş küçük. on yaş küçük hatta. Ne iki üç yaşı? on yaş küçük benim bu an. Ay. on yaş küçük. Şöyle ekmeği uç tarafını seviyorum ben. Çok koparmayayım. Şu kadar ekmek bana fazla geliyor. Bu fazla yani şimdi. O fazla. İki dilim o ama. Yiyince yiyorum da. Bakalım bismillahirrahmanirrahim. Bu ne doğacak da bu gece.
Direkt babamı kaldı.
Allah doğuracak. Öyle yetişme, öyle yetmezse o zor çekemez.
Ne yapamaz?
Üç kişi çekecek onu.
Tam üç kişi işte.
Yani dedi olmaz, senin bir tane sen geleceksin.
Ben gelmem.
Mecbur.
Sabah uyanmam ben.
Hayvan kurtaracak ne yapacak?
Bir, bir bakın soğuk su üzerine. Bak ne uyanıyor.
Ha?
Kapı, kapıyı nereye kilitliyorum bak.
Hı. Gel güzel anahtar olurdu şimdi önemli o.
Ne Al sen gel.
Hakan bundan nerede lan böyle?
He?
Karabiber, karabiber yok. Tutmuyor.
Ben karabiber bilmiyorum, tuz var şurada.
Karabiber. Nereye koyduk diyor.
Bu ne, bu doğuracak herhalde, ben öyle geliyor.
Neden gecesi lan hayvan gece vermez?
İşte ağrısı ama şu an yok, ay tepinme ya.
Ben bilmiyorum. Gece doğuruyor.
Yani şu, şu an tepinse onda doğru o ama tepinme ya.
Bilemem. Allah bilir.
Onda tepinme başlasa gene bir iki bulurlar bunu.
Gene gece.
Artık yine doğurması, yani doğumu e, yola geldi ama ağrısı başlamadı. Ağrısı başlamadı arkadaşlar tam.
Çoban salatası yaptım böyle. İri domatesler değil mi? İyi tadı da iyi.
Hmm.
Diğerleri odun gibi içi bir çıkmaya ama onu bayram abinin balları güzel.
Vallahi çok güzel.
Hakikaten doğru.
Hı hı. Çok güzel onlar.
Bayram sabah şeye gidiyor.
Ama seçtiriyor adamlar.
Şeye gidiyor ama Bartın, Halep. Pazar günü de Halep'e gidip geliyor.
O zaman iyilerini alıyor bu. Çünkü şey yapıyor, e, malları iyi.
Tuzu yok tuzu.
Taze taze gidiyorlar.
Hem seçtiriyor. Pazara seçmiyorlar bizim buralarda da o onlar seçtiriyorlar.
Öbür şap buradayım sakallı şanın.
Onun Gucci mu oluyor?
Ben bilmiyorum.
Biraz evli.
Bu evlisi.
Şişkosu galiba evli. Yeter.
Ha.
Adem buradaydım bu.
Hmm. Hacı şeydeydi ya.
Allah.
Oradaydılar. Yarın pazarı ya. Ben bu kalabalık, böyle kalabalık burası.
Hmm.
Arif sen neler yapıyorsun? Takipçilerimiz seni ee, soruyorlar.
Ben artık sahalardayım.
Neresi sahasıyla?
Yani buralardayım. Bol bol görevsiz.
Hmm. Gördünüz mü?
Çalışma bitti. Tatile çıktım.
Hmm.
Bol.
Gelemeyecekler.
Ha?
Gebe.
Benim bir takine gelecek mi? Büyük gelecek ya. Uzun süre.
Büyük verecek. Hmm. Çok tamam. Biraz.
Bir hafta süre.
Seneye Ramazan'a ta geri gidiyor ne? Mayıs'ta bayram yok kalan.
Nisan'ın
Soğukta.
yirmi üç Nisan'da.
yirmisinde yirmisinde değil.
Sene sene işte yirmi üç Nisan'da bayramdır.
On gün beri geliyor hesaplasa ya.
Birinde ikisinde o da e, tam yine doğru yirmi üç'ten denk geliyor sonu. Sonuna denk geliyor. Şöyle yani. Şeyle alıyor.
yirmi yirmi birinin olabilir.
Soğuk gelecek bayağı gözükle bir yere.
Böyle hep soğuk olacak bayramdan kalan. Kurban bayramı bir ısıca denk gelecek. O da üç beş sene sonra soğuğu denk gelecek gene.
Çok
Kışa.
Ha.
çok iyi, çok iyi. Üç gün daha iyi.
Vallahi ne zaman geçti bu? Hep kış günüydü bayrama değil mi ne?
Hmm.
Vallahi kış günüydü bayramlar hep.
Bak Ali Bey bakıyor. Ali Bey epey hemen yoktu. Ana bu özledi değil mi? Bak bakalım şöyle bu yüzden ha. Bak bakalım ana. Arkadaşlar. Son iftarımızı sizlerle birlikte gerçekleştirdik. Köylerde işler böyle devam ediyorlar. Akşamdan sabaha, sabahtan akşama. Köy işleri.
Yarın bayram.
Evet. Son iftar bu.
Bayram nasıl başlamış?
Ben mi?
Bu Hüseyin amca seni dinliyor. Ali Bey nerede diyor Hüseyin amca. Senin koresi, sen, senin koresi gelmiş.
Nerede? Kendisi nerede o?
Bak oradan dinliyor seni şimdi. Bak orası bakıyor şimdi.
Hmm.
Karşıdan bakıyor ha. Televizyon koca, kocaman televizyon karşısında.
Hmm.
Açıyor bakıyor şimdi. Hüseyin Aga. Ali abimize seslenin buyurun. Sen se...
Ben bay bayramda evdeyim Hüseyin abi gel.
Etime bu ona. Oo Hüseyin amca. Etime geliyor Ali kemikler etime geliyor.
Hüseyin abi şu an tepkisini merak ediyor.
<laughs>
Ben biliyorum.
Ne?
Dişleri kırıyor bir de. Ha?
Dört yüz lira.
Bu <laughs> Bu ne diyorsun sen bu?
Hı?
Ha dedi bak Hüseyin amca sen gel uşağım gel de ya.
Gideceğiz.
Ali de karım zamlı. Aga gidelim Hüseyin bu de dedim oraya.
Nasıl kaçmış ulan?
Ah öyle Hüseyin amcam çok sever babamı. Hakikaten babamı çok sever. Hüseyin amcacığım geliriz biz sana bayramda. Sazla çaldırırız babama. Eline sazı veririz. <laughs> Yani Ali babamız, Ali amcamız saz çalsın. Hüseyin amcamız da türkü çalsın. Söylesin. Hadi bakayım.
Sazı sen çalacaksın sen.
Hmm. Sen çalsın baba. <laughs> Neyle oldu değil mi? <laughs>
Demek ki.
He?
Grup akla var da.
Fasulye var, pilav var, bezelye var.
Grup fasulye var.
Hangisini götüren?
Al.
Beze, beze, sen.
Azal götürsün.
Bez, beze ne de bak bu ne de bezelye bezelye.
Rey, rey çevirme bezelye, bezelye.
Anne ne de yani bu an?
Bezelye de ya, kurtul gibi.
Bezelye bezelye de ya. Hayatta söylemiyor bu an. Bez...
Bu becer ya ben.
Evet arkadaşlar. Anamla babam kavga ediyor dursun. Biz iftarımızı yapalım.
Götür geriye. Arkada yok mu?
Bakınız. Hayırlı iftar, hayırlı bayramlar.
Var mı? Yok mu ya?